Hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'da en hızlı şekilde takipçi kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şu anda iki bin dokuz yüz seksen dört tane takipçiye sahip bir tane Instagram hesabımız var. Gelin bu hesaptaki takipçi sayılarını arttıralım. Bugün sizlerle beraber C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Site içerisinde ücretsiz para kazanma yöntemi de var ve bu sayede tamamen ücretsiz para kazanabiliyoruz. Linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağım. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk önce hemen ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz. Sıfırdan bir hesap oluşturuyoruz. Daha sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Instagram hesabımız zaten burada. Şimdi geliyoruz. Kategori kısmına tıkladık. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarının hizmetlerinin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz platformlarda kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve yükseltebilirsiniz. Ben Instagram takipçi kısmına geldim. Türk takipçiler var, kadın erkek takipçiler var, garantili takipçi var, yabancı takipçi var. İstediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen Türk takipçi kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmem gerekiyor. Yine aynı şekilde farklı farklı servisler var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen bir tanesini seçiyoruz. Son olarak Instagram hesabımıza gelip profil bağlantımızı kopyaladıktan sonra arkadaşlar link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz takipçi adını buraya giriyoruz. Örneğin mesela hesabıma on tane takipçi göndermek istiyorum. Zaten deneme amaçlı yapacağım için çok bir miktarın önemi yok. Hatta direkt yüz yirmi tane gönderelim arkadaşlar ki hesabımızın takipçi sayısı üç bine kadar çıksın. Sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimi şu anda site içerisinden vermiş durumdayım. Artık takipçilerim kısa süre içerisinde Instagram hesabımıza gelecektir ve bu sayede hesabımız gelişecektir arkadaşlar. Bu işlemde bakiye ekle kısmına tıklayarak siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Farklı farklı ödeme yöntemleri var. Dilediğinizi kullanarak bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyede site içerisinden kullanabiliyoruz. Siparişler bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif. Kısa süre içerisinde hesabımıza Instagram takipçilerimiz gelmeye başlayacaklardır ve bu sayede gelişecektir derken bakın şu anda üç bin yirmi sekiz tane takipçiye ulaşmışız bile. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hala da artış göstermeye devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.